Sinetech'e hoş geldiniz. Arkadaşlar kısaca bir TOGG'dan, kullanım deneyimlerimden ve son gelen zamlardan bahsetmek istiyorum. Araç şu an 6375 kilometrede ve daha önce söylediğim videolardaki şeyleri aslında tekrar edeceğim. Araçtan gerçekten çok memnunum. Yani şunu çok görüyorum. İşte özellikle ilk çekiliş zamanında çok uygun fiyata verildi biliyorsunuz TOGG ve o zaman çekilişi kazananlar kar da etme düşüncesiyle belki adamın gerçekten ilk gerçek böyle hani belli bir seviye üstünde arabası TOGG oldu ve o insanlar tabii ki işte ne bileyim daha böyle Egea'dan, işte Tofaş'tan, Şahin'den bile, ki o araçları küçümsemek için söylemiyorum. Aradaki teknoloji farkının altını çizmek için söylüyorum. Onlardan dahi geçenler olduğu için çok fazla. TOGG onlar için tabii ki çok ekstra güzel bir araçtı. Ama ben daha önce aslında silinen kanalda vardı videolarda pek çok araç kullandım. Yani hem kendi şahs satın aldım hem iş için özellikle kiraladığımız zaman ki o durumlarda genelde kısa günlük kiralamalarda 2 gün 3 gün kiralamalarda genelde iyi araçlar tercih ettik. En son bu araca geçerken de 408 kullanıyordum. 408'in GT paketini kullanıyordum. Gerçekten TOGG onlarla gerçek karşılaştırılmayacak bir araç. Yani özellikle teknoloji, bu içerideki ekranlar, işte üzerinde internet olması, internet üzerinden YouTube vesaire her şeye ulaşabilmeniz. Tabii ki bir Netflix, işte ne bileyim Disney, Amazon Prime gibi, Blue TV gibi içerik yayınlayıcıların da uygulamaların gelmesini bekliyoruz ama şu haliyle dahi gayet güzel, teknolojik bir araç. Yakıt tüketimi oldukça makul. İlk çıkan araç, ilk kullanılan araçlardaki o majör problemlerin hiçbir tanesini yaşamıyoruz. Yani mesela enerji sistem arızası diye bir şeyle ben daha hiç karşılaşmadım. 6377 yaklaşık 7 ay oldu ben aracı alalı ve bazı sorunlarından da arınmış gibi gözüküyor. Ha, yok mu ufak tefek şeyler? Tabii ki var. İki kere ekranlar gelmedi ama bu benim başıma 408'de de geldi. Yani onu da yaklaşık bir sene kullanmıştım. Onda da 2-3 kere ekranların gelmediği oldu. Ama TOGG'da her şey ekranlara bağlı olduğu için biraz da elinizi kolunuzu bağlayabiliyor. Yine de çok basit çözümleri var. Bazı konularda daha tam hazır olmadığı hala belli. Mesela dijital anahtar uygulaması yakında diyordu, aktif oldu. Birçok insan yapamıyor. Ben de yapamadım. Yani arabayla telefondaki uygulamanın o dijital anahtar özelliğini eşleştiremedim. Ama yine de gerçekten iyi bir araç ve biz şahsen aile olarak bu araçtan çok memnunuz. Tabii şimdi son günlerin en çok konuşulan konusu TOGG'daki zam. Aslında şöyle arkadaşlar, ben Eylül'de sipariş verip Ekim başı almıştım. Tam tarihlerde emin olamıyorum ama öyle hatırlıyorum. Ben aracı aldığımda pek çok donanım içinde vardı ve TOGG fiyatla alakalı bir zam yapmamasına rağmen bazı donanımları kısarak aslında gizli bir zam yapmıştı. İşte mesela çocuk algılama sistemi diye bir sistem var. Bu mesela yeni araçlarda olmamaya başladı. İşte otomatik park sistemi kaldırılmaya başladı. İşte ne bileyim bazı sensörlerin kaldırıldığını duyuyoruz. Bu da aslında gizli bir zam aslında yapılmıştı gibi bize gösteriyordu. Ama son zamlarda %10'luk ÖTV diliminin altında kalabilmek özellikle dolardaki eurodaki artıştan dolayı tabii ki iyice zorlaştı ve TOGG'a şu an sipariş verirken eğer ki Meridyen ses sistemi veya cam tavan eklerseniz Tesla'da da oluyor biliyorsunuz. Tesla'da da bazı renkleri seçtiğiniz anda arabanın fiyatı bir anda 600-700 bin lira artıyor. TOGG'da da aynı şekilde cam tavan veya meridyen ses sistemini eklerseniz bir anda araç %40'lık ÖTV dilimine çıkıyor ve fiyatı 2 milyon 540 bin liralara kadar yükseliyor arkadaşlar. Bu opsiyonlara ihtiyacınız yoksa yaklaşık aynı fiyatlardan yine 1 milyon 900 bin lira civarlarından sahip olabiliyorsunuz. Şimdi tabii çok fazla TOGG Telegram gruplarında işte bir aracın fiyatı işte belli bir çok az bir rakam arttığında baz fiyattan bahsediyoruz. ÖTV dilimi çıktığında aradaki fiyat farkı uçurum oluyor. Bu saçma, böyle saçmalık mı olur, yerli otomobilde bu olur mu gibi çok fazla yorumlar görüyoruz ama arkadaşlar bu yerli otomobil konusu değil, aslına bakarsanız bizdeki bu ÖTV saçmalığından kaynaklanıyor. Yani her araç için bu geçerli. Pek çok marka dolu aracını getirmiyor üst ÖTV dilimine çıktığı için. Pek çok marka pek çok özelliği kırpıyor. Ekstra opsiyon olarak sunabiliyor veya siz alıyorsunuz onu faturada yazmadığı için daha düşük ÖTV diliminde kalıyor ama sonra siz onu dışarıda eklettirmeye vesaire çalışıyorsunuz ki yine TOGG gruplarında da şu an meridyen ses sistemini sonradan takabilir miyiz gibi sorular dolaşmaya başladı. Ama en nihayetinde TOGG'a zam geldi. Şu an en yüksek paketi satın aldığınızda 2 milyon 540 küsür bine kadar çıkıyor. Tabii ki bu neye yol açtı? İkinci eldeki fiyatların bir anda revize edilmesine yol açtı. Özellikle işte sınırsız ADAS kullanımı olanlar, bu bizim araçlarda da bulunan ek donanımlara sahip olanlar, bunların da altını çizerek eksiltilen sensörlerin varlığının altını çiziyorlar. Hem işte cam tavan var, meridyen var vesaire, onların altını çiziyorlar ve ikinci elde de fiyatlar 2 milyonun üstüne çıktı. Bu bir günde oldu. Yani TOGG'daki zam ortaya çıktığı anda işte 1 milyon 700'e 1 milyon 650 araç satan adamlar 2 milyon, 2 milyon 100, 2 milyon 200 bin lira kadar ben şu an ilan görüyorum ve 2023 modellerde görüyorum. Ama 2023 modellerde biliyorsunuz aldığınız zaman hani sürüm yükseltilmiş de olsa, en güncel sürüme yazılım yükseltilmiş dahi olsa neyle karşılaşacağınız çok kesin değil açıkçası. Yani ben söylüyorum ya, 2024 Eylül'de sipariş verilmiş bir araçta daha öncekilerin yaşadığı büyük sorunların hiçbir tanesini yaşamıyorum. Enerji sistem hatası hiç rastlamadım. Arabayı şarj ederken aksesuar modunda şarj etmek zorunda değilim. Direkt arabayı kapatıp kapalı moddayken şarj edebiliyorum. Sileceklerde kendi kendine çalışma problemi yok. Arabanın gidiş halinde bir anda enerjiyi kesme gibi hataları yok. Bazı araçlar yüksek hızda şarj edemiyor. Öyle bir sorun yok. Yani sorunların %99'undan belki arındırılmış bir araç ama 2023'lerde kimse bu garantileri veremez. Çünkü sadece yazılım değil, donanımsal da farklar var ve o araçların 2 milyon 200, 2 milyon 300 gibi fiyatları satılıyor olması tabii ki bizim milletimizin klasik milli sporu olan fırsatçılığın bir göstergesi diye düşünüyorum. Ben şu an araç alıyor olsam, sıfır araç alıyor olsam, TOGG alacak olsam yapacağım şey Bu opsiyonları içine işletmemek. Yani cam tavan tamam olması güzel bir şey ama olmaması hayati bir şey değil bence. Aynı şey Meridian için de geçerli. Yani bu sonuçta bir otomobil. Yani ne kadar yüksek sesle müzik dinlemek. Hani bazı arkadaşlar çok seviyorlar. Bunu böyle kullanmayı, yüksek sesi çok seviyorlar. Ama normal bir kullanıcı, standart bir kullanıcının zaten arabada çocuk falan da varsa zaten sesi yüksek açmaya ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Hafif sesle müzik dinleyecekseniz bence Meridian ses sisteminin eksikliğini de çok fazla hissetmeyebilirsiniz. Bence daha önemlisi ÖTV dilimin altında kalmak ki zaten bence 2,5 milyon verip bu aracı alacak çok fazla insan olduğunu düşünmüyorum. Kısaca bundan bahsetmek istedim. Siz araçla alakalı sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Özellikle ikinci el almak istiyorsanız hani tecrübelerle alakalı, yani şunları yaşadınız mı, böyle sorunlarla karşılaştınız mı ya da olumlu deneyimleri de sormak için aşağıda yorumları kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. TOGG'a zam geldi arkadaşlar ve halen daha belki o kredi imkanlarıyla cazip olabilir. Ama birkaç gün öncesi kadar cazip değil ve işin kötü tarafı belli bir tarihten önce sipariş verenlerin de fiyatları güncellendi. Yani bir 10 Mart diye söylendi, sonra 15 Mart diye güncellendi. Diyelim ki siz 16 Mart'ta sipariş vermiştiniz, peşinatınızı ödediniz. Fiyat 1 milyon 923 gibi gözükürken şu an 2 milyon 540 olarak güncellendi. En yüksek paketi yapanlardan bahsediyorum. O yüzden umarım ÖTV dilimlerinde bir ayarlama olur ve cam tavan ve Meridian ses sistemi %40'lık ÖTV çıkılmasına sebep olmaz. Hani 30-40 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira belki makul bir zam sayılabilir ama 600 bin lira, 650 bin liralık zam gerçekten çok yüksek diyorum. Dediğim gibi sormak istedikleriniz olursa, yorumlarınız olursa aşağıyı kullanabilirsiniz veya forumumuza gelebilirsiniz. Eve de az kaldı. Videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.